Merhabalar, Elinin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekler yapacağız. Hazır almaya bu tarifle son. İç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Tadı enfes, yapımı oldukça kolay, herkesin yapabileceği. Tarife geçelim. Tavamıza 150 gram margarini ya da tereyağını ilave edip eritelim. Daha sonra 1 su bardağı su, 1 su bardağı un, 1 çimdik tuz, 3 yemek kaşığı şekeri ilave edip iyice karıştıralım. Bu kıvama gelene kadar orta ateşte kavuralım. Daha sonra başka bir kaba aktararak soğumaya bırakalım. Tamamıyla soğuması gerekiyor, çok önemli. Tamamıyla soğuduktan sonra tek tek yumurtaları kırıp çırpalım. 3 adet yumurta kullandım ben. Kıvamına göre değişir. Başta düşük ayarda, daha sonra yüksek ayarda çırpalım. Bu kıvama gelene kadar çırpalım. Kıvamı çok önemli. Benimki 3 yumurta ile bu kıvama geldi. 4 yumurta da kullanabilirsiniz kıvamına göre. Daha sonra krem şanti aparatıyla veya da bir poşet yardımıyla yağlı kağıt serilmiş olan tepsimize sıkalım. Uçlarını ben su yardımıyla düzelttim. Daha sonra önceden ısınmış 200 derece fırında 15 dakika, daha sonra fırını hiç açmadan 150 dereceye düşürüp iyice pişene kadar bekleyelim. Benimki toplam 30 dakikada pişti. Fırından fırına değişir. Kontrollü bir şekilde. Asla fırının kapağını açmayalım. Yavaş yavaş kabarmaya başladı. Daha sonra kremamızı yapalım. Ben hazır pastacı kreması kullandım. Sizler krema da yapabilirsiniz. Onun tarifini de bırakacağım. Kremamız piştikten sonra cam bir kaba aktararak ilk sıcaklığını dışarıda atmasını bekleyelim. Daha sonra üzerine bir poşet örtüp buzluğa koyalım. İyice soğuması için.
Daha sonra kremamızın içine bir paket krem şanti ilave edip çırpalım. Kreması daha güzel oluyor. Eklerlerimiz pişti. İçini de sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Arasına kremamızı sıkmak için hazır hale getirelim. Eklerlerimiz soğuduktan sonra bu işlemi yapalım. Hazır hale getirdikten sonra üzerine erittiğimiz sütlü çikolata veya da çeşitli çikolata da olur. Üzerlerini bandıralım. Ben üzerlerine dekor sosu ile süsledim. Servis hazır. Afiyet olsun. Deneyip yorumlarda yazmayı, kanalıma abone olmayı, beğenip kaydetmeyi unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere.